Evet, hepinize selam arkadaşlar, ben Mehmet ve bugün sizlerle birlikte ne mi oynayacağız? Şu anda Discord'da ekrana çıkmış olan bir Berkcan arkadaşımızın video önermesini çekeceğiz abi. Oylamalarda 5-6 kişi oy vermiş bu arkadaşa. 4 kişi mi 5 kişi mi ne oy vermiş ve en üst sıraya çıkarılmış abi şeyi. Hani video fikri. Ben de dedim çekeyim. Bana demiş ki arkadaşımız 120 FPS'ten başla, Skywars oyna ve her adamı öldürdüğünde de 5 FPS aşağıya düşür diye demiş. Bakalım malum ne olacak. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet, girdik abi. Şu an 120 FPS sabit gösteriyor. 115-120 FPS sabit gösteriyor ama yapacak bir şey yok. Seni alalım. Pek fazla FPS yemeyeceğimizi düşünüyorum. Çünkü abi hani pek iyi oynayamıyorum açıkçası. Ama yapacak bir şeyimiz yok. Madem girdik böyle bir işe. Bu arada Discord'umuza gelerek siz de bize destek olabilirsiniz. Her türlü her şeyinizi göze alıyoruz abi. Ne kadar değer verirseniz, ne kadar biz size değer verirsek beraber geçinip gidiyoruz işte abi. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz yani. Discord açıklama kısmında, Instagram'dan takip edebilirsiniz. Zula'da dev bir çekilişimiz var abi. Yaklaşık 300-350 lira bir değerinde. Salı gününe çekilişimiz var. Katılmak için baştaki duyuruyu dinlerseniz çok iyi olur. Hayatta 5 kişi var diyor. Şu an setimiz güzel. Abi. Hadi. Arkadaş gitti. 5 FPS düşürelim hemen diyeceğim. Azıcık bir geriye bir çekilelim. 5 FPS düşürelim abi. Ayarlar. Video ayarları 120'ye sabitlediydik. Hatta 10 FPS düşürelim ki daha fazla şeyimiz olsun. Hani yapabileceğimiz bir şey olsun. Odaya ben şeyi atmışım galiba. Onu fark ettim. Neydi onun adı? Altın elmamı atmışım galiba. Şunu kullanarak abi şey yapabilirsiniz. Adamların nerede olduğunu öğrenebilirsiniz. Vurma, vurma. Biri daha vurursa gittim. Biri daha vurursa gittim. Maga be. Neyse güzel, 110 FPS'te oynuyoruz şu an. Onar onar FPS düşüreceğiz biz abi. 5 FPS yaparsak hani hem pek fazla bir şey yapamayız hem de oyunumuz kısa sürer abi. Oyunumuz kısa sürer dedim. Oyunumuz biraz daha fazla sürer. 6 vuruyor abi. Şöyle şöyle sizleri alalım. Bu arada kullandığım texture pack'i bana özelden sormuşsunuz. Kullandığım texture pack farkedilmem V2'nin texture pack'ini kullanıyorum. Adam atla geziyor müdür.
Abi geç geç geç. Part 2, part 2, part 3, part 5 neyse artık. Daha kendimizin MVP'si yok. MVP dağıtıyoruz abi takipçilerimize. Hadi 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 hadi. Abi nasıl? Nasıl gözünü seveyim ya? Minecraft PvP'de bana VS gel diyorsunuz abi. Yok. Yok şeyi bir kapatalım abi. Çünkü küfür ediyorlar. Onu bir kapatalım. Yani şu oyunlarda o kadar fazla küfür etmeye gerek yok be. Hadi korku oyunu oynasanız ayrı bir mesele. Şey oynasanız ayrı bir mesele. Ateş direnci. Anında sağlık güzel bak. Anında sağlık çok güzel oldu. Ehehe. Güzel güzel. Ananın. Şu oyunlarda niye küfür ediyorsunuz ki? Hı? Böyle küfürlere ihtiyaç var mı? Gerek var mı böyle işlere? Yok. Millet anlamıyor. Millet geliyor gidiyor sövüyor. Benim sövdüğümü gördünüz mü? Seni al, seni al. Seni al. Bak chest plate'imizin... Chest plate miydi lan bunun adı? <laughs> Chest plate. <laughs> Chest play. Chest play miydi? Oğlum ana İngilizcesini unuttum ya lan. O değil, harbi harbi İngilizcesini unuttuk. Şu ne? Sana geçelim. Şu arkadaşımızı yiyebiliriz. Ye, bak bu adam taktiksel oynuyor. Hadi. Ana. Abi. Gebereceksin artık. Hadi hadi hadi. Allah. Allah kerim.
Ya abi nasıl gözünü seveyim, adam benim üstüme attı. O değil, arada bir adamı biz aldık galiba. Dur 100 FPS'e sabitleyeceğim abi şunu bir. Tamam, şu an 100 FPS. Oy güzel. Şunu al, seni al, seni al, seni al, seni al. Sizleri al. Nasıl ya, nasıl? Ben bunu bir türlü çözemiyorum abi. Adam bize mi geldi bilmem. Yok, bize gelen giden, giren çıkan yok. Hadi hadi hadi. Şunu bir yiyelim. Hadi. Ya abi. Benden kötü PvP'ci yok. Yo yo yo, güzel. Bir jitter'ımız eksik abi. Biz jitter yapamıyoruz ki. Millet jitter oynuyor. Biz jitter yapamıyoruz. Oo, ne vurdu, ne verdi lan öyle. Şöyle. Bak farklı bir şey atmadık değil mi? Yok, atmadık, güzel. Sen al. Sen öyle koy. Diğer chest nerede ki? Şunu aldık. Oy. Abi sen neler diyorsun? Sen neler yapıyorsun? Bunlar neci be gülüm? Neci be gülüm? Aslında tüy düşüşü elmas bot. Elmas daha iyidir ya herhalde. Full elmas zırh olmak daha iyi herhalde. Aynen, büyük bir ihtimalle öyle. Ateş direncimizi basalım. Seni de basalım. Hadi. Adam patır patır blok koyuyor. Makro değilse neyim? Hadi bizi arıyor o da. O da bizi arıyor. O da mafya. O da mafya. Allah'tan ateş direncimizi bastık.
Yok yok. İmkan yok. 90 FPS'e düştü şu an. Şu an hafiften bir şöyle bir tık fark ettirdi gibi. Şu an hafiften bir fark ettirdi ama 90 FPS şu an oynuyoruz. Adamın arkasından atladık yalan bizde. Gerçi erkeklik dediğim böyle olur. Öldürdüğün adamın arkasından atlarsın senin de. Ona her zaman bakıp duruyorum abi. Chest plate. Chest play. Chest play'di herhalde ya. Unutmadığımız bir zırhın İngilizcesi vardı. Onu da unuttuk ya la. Hadi. Hasretinle yandı gönlüm. Ortayı dızlamışlar. Şu iki sandık mı kalmış? Oğlum insan bir rahat bırakırdı lan. İnsan bir rahat bırakırdı ha. Tut da lav döktü. Gel de buna sövme. Gel de buna sövme. Eğer sizin de böyle video fikirleriniz varsa Discord'umuza gelerek yazabilirsiniz abi. Hani Discord'umuzda mutlaka böyle şeyleri döndürüyoruz. Şöyle. Ay. Dur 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 dur. Benim herkesten önce bir ortaya gitmem lazım. Oltamız var, şeyimiz var. Seni al. İskelet almaya gerek var mı? Yok gibi. Oğlum bunlar yeni mi geldi ki? Aga bunlar neci? Vallahi arkaya atladık. Ya git, bu adamla uğraşılmaz. Manyak herif. Psikopat. Peşimi bıraksana lan. Aa. Dur dur dur. Lan. Lan. Ha. Dur, elim ayağım titriyor, dur. Dur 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 dur. Vallahi billahi elim ayağım titriyor, dur. Sen seni de değiştir bir. Seni at. Seni bir ye gülüm. Dur vallahi elim ayağım titredi ama adama bir rekt atmışız. Şurada hemen FPS'imizi bir tık daha düşürelim. Video ayarları 90 80.
Hadi oğlum. Adamın canı gitmiyor ki müdür. Adamın canı gitmiyor. Canı canı canı. Adamın canı gitmiyor ki. Neyse hızlıca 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 hızlıca. Hızlı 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 hızlı. Şöyle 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 şöyle. Çok oyalandık be. Aga ben şu envanter düzenimi bir türlü ayarlayamıyorum. Aslında ortaya bir dalış atabilirim. Hadi oğlum. Dur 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 dur. Oradan uzaklaş. Hop. Psikopat. Ana ben nerede ölüyorum şu an? Yok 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 yok. O adam bana öyle vurması imkan değil. Abi o adamın bana öyle vurması imkan değil ya. Gözünüzü seveyim, ne yapıyorsunuz siz ya? Allah. Allah. Ha? Hay. Hay. Şurada soluklan. Soluklan şurada. Şurada soluklan. Gözlerim doldu bak. Bak. Vallahi bir an gittik zannettik. 70'e düştük. Buradan nasıl ben canımı yükselteceğim ki? Yiyeceğim yok, bir şeyim yok. Gel lan buraya. He? He oğlum. Gelme. Şurada can basmam lazım. Şurada can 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 can.
Hayır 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 hayır. Tamam, aldık. Hayatta iki kişi vardı ve birinci olduk. Şuradan hemen bir FPS daha düşürelim. Ve 60 FPS'e indik. Bu son elimiz olsun arkadaşlar. Eğer ikinci part 2'yi istiyorsanız bununla ilgili 60 FPS'ten başlayabiliriz ve şu an oyun acayip takılıyor. Şu an oyun harbi harbi acayip takılıyor. Çok beter oldu oyun, dur. Dur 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 dur, sen at. Şu an oyun ciddi ciddi çok pis takılmaya başladı abi. Şurada bir adet sandık mı vardı? Seni alalım abi, geri çek şuradan. Şu donu seninle bir değiştir. Gerek yoktu değiştirmeye ama. Seninle değiştir. Patlayıcı ateş direnci. Tamam. 4. Ay bir an var ya, yere atacağım zannettim. Boşa bırakacağım zannettim. Kimin kime daldığı belli değil ki. Dur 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 dur. Şurada şunları bir değiştirmemiz lazım. Burada seni 2 ile değiştir. Heh bak, en önemli şeylerden birini aldık. Oğlum şu an çok acayip kasması. Adama vuramıyorum ki. Adama vuramıyorum. Dur abi şu FPS'i bir max'a bir çek şimdi bir. Ha bak şu an bir rahatladı abi. Geçebilir miyim ki? Neyse. Neyse arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna gelelim. Eğer kanalıma abone olursanız, videomuza like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bize destek çıkmış olursunuz abi. Eğer bu bölümü de sevdiyseniz bunun part 2'sini çekmemi istiyorsanız da 60 FPS'ten başlatalım bu sefer. Bu bölümde 120'den başlattık. Önümüzdeki bölüm 60 FPS'ten başlatalım. Instagram adresim açıklama kısmında. Zula çekiliş videomuz da açıklama kısmında var. Hadi o zaman görüşürüz.